Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. on bir Aralık iki bin yirmi tarihindeyiz. Ve arkadaşlar şu an Bulgaristan'daki Türk kardeşimizin tuttuğu define çubuğu Kral Ümit Yaman iki bin yirmi define çubuğu, bakır çubuk solüsyonlu. Arkadaşlar yalnız şu anki defineci kardeşimiz acemi. Çubukları yanlış tutuyor. Kolları çok ayrık, bacaklarını çok kaldırıyor ve üzerindeki mont çubuğu sersemletiyor. Çok bol. Ee, aslında elbise çok etkilemez ama e, gördüğünüz gibi çubuklar arasında bir metre fark var. İşte bu da daha kullanmayı bilmediği için e, maalesef bayağı bir sıkıntı çekecek gibi. Oysa ki kullanmak çok basit. Çubuklar arasında bir çubuk boyu kadar fark olacak ve dirsekler karın boşluğuna değmeyecek. Fazla da yukarıda olmayacak, göbek deliğinin on santim üst taraflarında kalsa yeter. Bulgaristan'da arkadaşlar yaklaşık yüz elli milyar çeşit define hazine var. Bunları çeşitli medeniyetler oluşturur. Osmanlı altınları da olmak üzere birçok medeniyetlerin hazineleri Bulgaristan'da çok aşırı derecede vardır. Özellikle dere yataklarında genelde eşkıya işaretleri ve defineler vardır. Türkiye'de de eşkıya işaretleri ve defineler vardır. Eşkıya işaretleri Türkiye'nin her şehrinde vardır. Özellikle Artvin, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Karadeniz bölgesinden başlar. Ardahan, Sivas, Bilecik, Bursa, e, Yalova, İstanbul ve Türkiye'nin birçok noktasında Eşkıya Volca'nın adamlarına ait defineler vardır arkadaşlar. Çok sayıda define vardır. Eşkıya Volca'nın Türkiye'de yaklaşık elli milyonu geçkin gömülü hazineleri vardır, silahları vardır, elmasları vardır ve dere kenarı ve dere altlarında olur genelde bunun hazineleri. Üstünden su bile geçiyor olabilir yani Eşkıya Volca'nın hazineleri. Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, define çubuğunu aldınız tamam ama tutmayı bilmeyenler var. Tutmayı bilmiyorsunuz, acele ediyorsunuz. Yedi hareketi öğrenmiyorsunuz. Şimdi bunu bir ben e, deneyeceğim. Bir de bu çubuğu alan arkadaş deneyecek. İki hafta önce aldı bunu. Şimdi aradaki farkı görelim. Bakın, gel yaklaş. Altını yakından çek abi. Şu altını çıkartıyorum. Şöyle. Ha. Altını mı çektin acaba, başka bir yeri mi çektin merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, çubuk nasıl tutulur? Şöyle yandan. Ben dur. Dur. Şuradan çek. Yap arkana. Ha. Dur. Yaklaş. Arkadaşlar bakın, çubuk tutuşu çok önemli. Şöyle. Bura boş kalacak. Bakın. Şu hizada. Ve eller şöyle. Bu kadar mesafede rahat olacak. Böyle değil. Böyle değil. Böyle değil. Bakın. Dirseğini kır, tamam. Bir çubuk boyu fark olacak arada. Bir çubuk boyu. Hafif acemiler ilk günler şöyle çubuğu hafif ön tarafa ucunu düşürebilir. Ön tarafa. Ustalaştıkça böyle düz tutar zaten. Hafif ön tarafa düşürebilirsin. En önemli olan ise bizde şu. Bakın şu solüsyon var ya. Bakın şu tetik parmağı tam bunu kavruyor. Bakın tam tam şuraya. Şu şekilde.
Solüsyonu sıkı kavrayacak yani. Şimdi altın burada. Şimdi bir ben deneyeceğim, bir de acemi arkadaş deneyecek. Gel şöyle abi. Altına yaklaşık. Vur. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Çubuk şuna kadar rahat. Bakın. Ben bu tarafa gideyim. Bakın yine oraya götürür. Bakın bu tarafa gidiyorum. Evet. Ve üstünden geçelim. Geri git. Çubuğu iyi mesafede koru. Bakın çubuk yön değiştirdi. Geri git. Git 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 git. Benim diğer altınlı çubuğa çarpı yap. Diğer altınlı çubuk. Ben bütün çubuklarda altın kullanırım. Tırnak kadar da olsa mutlaka her çubuğa altın koyarım. Altının kilosu kaç kuruş benim için? Evet. Şimdi gel arkadaş, arkadaşın yüzünü çekme ama gel. Çeksen de bir şey olmaz da çekme. Gel buraya. Bak şimdi yaklaş sen. Yaklaş ki yüzünü çekme. Al şunu. Altın burada. Ver ben çekeyim. Yürü bakayım sen. Evet, altın şurada arkadaşlar bakın. Çarpı yaptı. Devam et. Evet, çarpı yaparak devam ediyor. Niye? Bu arkadaş çubuk tutamıyor. İki hafta olmuş çubuğu ala ala ama hala çubuğu tutamıyor. Geri gel. Geri gel. İndir çubukları. Tekrar devam et bakayım. Evet. Bakın çubuk çarpı yaptı. Tamam. Doğru. Devam et bakayım. Açılıp geri dönmesi lazımdı. Mezar olsaydı böyle devam